Ay yavrum. Ay yavrum. Ay yavrum. Nasıl rahat geldiniz bir köprüden? He?
Maşallah var.
Kesin olarak kararlı geleceğin günü bekliyorum diyeceğim. O da bana diyecek ki sen benim abimin nişanlısıydın bir zamanlar. <laughs> Ama ne zamandı unuttum. Bu arada Güney almış ama torunlarını kucağında zıplatıyor falan. Bir de Alzheimer varmış. İkimizin de adını hatırlamıyor. Bizimki hala Güney diyor ama bak gör.
Buralardayız. Senden ne haber?
İnsan bir arar, eşek.
Merhaba, Simay ben.
Aa, merhaba.
Kuzey'in eşiyim.
Memnun oldum.
Cemre.
Zeynep.
Seni geberteceğim. Oha!
Kardeşim, galiba şu anda ilkokulda öptüğün kız da geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bir dakika Cemil. Ben senden doğru konuşmasam ne olur? Ben senden doğru konuşmasam ne olur? Gel buraya bir dakika.
Ya Barış ne olur, ne olur gidelim.
Oğlum gel bir dakika buraya gel buraya.
Lütfen.
Cemre, al bu zibidiyi götür buradan. Onun incilerini dökmeyeyim. Al bu zibidiyi.
Ya Kuzey!
Ne?
Barış Bey! Bu beni şikayet ettiğin için değil. Bu Cemre için. Duydun mu lan beni?
Tipini görünce sinirlendim. Hayalimde Antonio Banderas gibi bir adam olarak canlandırmıştım onu. Sen bile uyanmaz mısın?
Nasıl, göster bakayım.
Öyle böyle öpsem.
Şey yapamadım, çok anlayamadım. Bir kere daha göster bakayım.
Ne oldu? Ananız kim? Çiçek Abbas gibi çalmışlar çocuğun tekerleklerini.
Allah Allah. Hay aksi şeytan.
İş bana bak. Hadi sen de geç kaldın. Hadi yürü.
Birader bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma biz gidiyoruz. Problem yok değil mi?
Tamam hadi gidin siz.
Ya da gel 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 atalım seni de gel.
Ya gidin siz.
Ya gel atalım seni de gel.
İstemiyorum, gidin işte, arıyorum ben şimdi servis.
Ya yardım edelim diyeceğim ama elden ne gelir ki?
Tamam.
Hale bak.
Aç sen de aç. Geçmiş olsun.
Allah daha beterinden saklasın.
Yazık ya.
Uzaklaş uzaklaş öyle güleceğim.
Siz mi yaptınız?
Elimizi bile sürmedik.
Vallahi billahi.
Niye ama?
Ay, siz var ya siz. Ya gel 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 öpeceğim gel. Gel. Yaklaş.
Eyvallah.
Bir tanesiniz siz bir tane.
Bak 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 burada ne var bak bak.
Şş, bak geldi burada.
Haber verelim bari de çok aramasın yazık.
Şimdi bana bak, gördün mü suratı? Gördün mü suratı?
Alo. Güney. Tekerleklerin ikisi de aşağıdaki kaldırımda. Ay, bilmiyorum duruyorlar orada. Sürünmeyeceğiz ya. Biz de başaracağız. Hayır bizim neyimiz eksik Güney'den?
Banumuz.
Küfrettirme şimdi Banu'sunu. İyi anca beraber kanca beraber.
Geleceğim mi? Ha? İyi hadi gidelim. Ha. Günaydın.
Günaydın. Nereye çarptı?
Kuş sürüsüne daldı.
Ya bak dalga geçme söyle ne oldu işte.
Geleceğim mi? Dur dur bir dakika dur bir saniye. Üstüm müsait değil pardon.
Kim gelmiş?
Cemre.
Tamam tamam bakmıyorum.
Sizden biri zaten asla olamam ki. Ben sizden biri asla olamam. Çünkü dördünüzle beraber aynı odada bulunursam ben duvara dönerim. Bak Cemre'nin içeride yatmış olduğu her günün hesabını bir bir soracağım onlardan. Bana Kuzey Tekinoğlu demesinler. Ona söyle, gerisini söyleme tamam mı? O geri... Oğlum senin yaptığın gider anca benim hoşuma gider. Atı.
Ne olarak, hangi sıfatla geldi yani onu soruyorum.
Boş işler müdürü. Ben boş işler müdürüyüm.
Handan Tekinoğlu. Pardon, gözlerinizde bir rahatsızlık mı var?
Yo, Allah'a bin şükür yok.
O zaman çıkartın şu gözlükleri de yüzünüzü görelim artık.
Bak bak. Oh. Handan Style'a.
Maymunsun lan. Anlasın söyle. Lan.
Yağ dökülmüş. Oy, oy, yanıyorsun bak. Bak, bak ceylanlar gibi oldun benim Naciye ablam. Bak yanıyorsun. 14-15 yaşında bir genç kız. Net.
Aslan bir boy ver bakayım. Şşt, sarı. Dur lan dur. Kuzey! Geliyorum kardeşim. Allah! Sen de geliyorum. Sen de
Güvenlik. Güvenlik. Yavaş yavaş. Güvenlik gel, neredesin birader, gel. Gel.
Yok bu da ayılmadı, ayılmadı, ayılmadı.
Ne diyorsun sen be? Oğlum ne diyorsun sen?
Yeter ki ıslak ıslak. Bakma.
Olmuş. Biraz nemlendik o kadar. Bahçedeydik, üstümüze çiğ yağdı. Bir sıkıntı yok yani. Çiğ. Çiğ. Çiğ.
Ya hadi doldur hadi.
Hadi hadi. Oğlum bana bak. Benimki kenarda duruyordu. Ama bu kızınki de çantasında duruyordu. Ali de atlamadan önce ceketinin cebine koymuştu. Bir tek sen mi aldın? Atladın havuzun içine böyle. Aa. Kızım senin ne işin var burada?
Ben de geleceğim.
Kardo, trafik fenalarda. Atla hadi, geç kalmayalım.
Ey Allah'ım yarabbim ya. Var ya size de eğlence çıktı ha.
Ya tamam söylenme.
Kızım ben düğüne gitmiyorum. Mahkemeye gidiyorum. Mahkemeye.
Sen demiyor muydun boşandığın gün düğünün olacak diye? Ben de düğüne gidiyorum. Sen nereye gidersen git. Allah Allah.
<laughs> İyi hadi bin bin.
Sen ne kadar kalacaksın Samsun'da?
20 gün falan.
Yok deve. Ay. Aa. Aa, ben sarhoş mu oldum yoksa hayal mi görüyorum? Hadi gidelim. Kuzey. İnanmıyorum. Allah'tan başka bir şey isteseymişim olacakmış. Bak görüyor musun?
Hadi kalk dedim sana. Zaten Barış dün bir ortalarda bir mazeret arıyor bir olay çıkarmak için. Hadi.
Koz. Annem koz diyor, sen de koz de. Koz bekliyor. Koz bekliyor diyor. Sen de koz bekliyor.
Hadi kalk, hadi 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 kalk.
Bir dakika, bir dakika ne olur Kuzey.
Cemile kalkar mısın?
Ya Demet ne olur mızıkçılık. Ya lütfen, ya lütfen, lütfen. Bir şey, gel dans edelim.
Ya.
Dans edelim ne olur. Ya Kuzey hadi ben seninle dans etmeden gitmeyeceğim buradan ne olur.
Ya abi akıllı ol bir.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Güzel bir şey söyle bana.
Hadi. Güzel bir şey söyle.
Panda. Panda, panda.
Panda mı? Ama hiç romantik değil ki.
Tamam hadi romantik panda gel.
<laughs> Ya Kuzey ne olur.
Ya canım benim hadi bak millet bize bakıyor. Hadi gel gidelim.
Bak, bak bu canım benim çok güzel mesela.
Hadi. Hadi çirkin hadi.
Canım benim çok güzel oldu.
Hadi çirkin hadi eve gidelim hadi.
Bir şey.
Mübarek olsun o sosyetelerin evi. Otursun oturduğu yerde. Benim o kadını görmek istediğim mi var?
Şuna bak sinirden lambayı açmayı unuttu ya. Yemin ediyorum bir gün var ya titreye titreye gideceksin.
Zeynep arıyor. Hesap kitap yapacaktık. Neredesin diye soracak şimdi.
<laughs> Onun zaten sensörü var onun. Ne zaman yan yana gelsek arayıp duruyor. Hissediyor biliyor musun?
Herif maşallah. Şön mü? Şön mü lan? Alles gut. Şön mü?
<laughs> Lan Almancayı sökmüşsün sen de.
Tabii lan boncukla iyi anlaştık. Sunday man. Kapış? Sunday man.
Allah ya. O ne demek lan?
Oğlum işten anlarım diyorum, pazarcıyım diyorum. Pazarcı, Sunday man.
Lan Allah bildiği gibi yapsın seni ya. Sunday man'miş. Lan gerizekalı herifleri salak ettim burada.
E buyur sen konuş o zaman oğlum.
Banu buyur.
Adamların midesi bozulsun ben sana soracağım.
Bir şey olmaz, küçük İzmir midyesi.
Bileyim canım, sizin bileceğiniz iş. Onda ben karışmayayım yani. Ama yani hemen de torun verirseniz kucağıma milletin gözünden kurtulamam. Kimse inanmıyor yetişkin bir kızım olduğuna. Bir de dersem ki torun torba sahibiyim dersem Allah! Artık bebeğin de benim de böyle oramıza buramıza bütün boncuklarım.
<laughs> Ay anne. Sen şimdi böyle koca mı istiyorsun?
Ne var? Yıllarca çöp adam çizip çizip koydum gül ağacının altına. Ne oldu? Küçükten başka eteğime dolanan olmadı. Ne yapayım ben kendimi garanti altına alayım dedim.
Böyle satıcıyım ayaklarında falan böyle bir şovlar bir bilmem neler. Ya kadından madından anladığı yok çakalın. İşte böyle ezik ezik efendime söyleyeyim. Bunu yatarken süreceksiniz. Bunu çenenizin altına süreceksin. Bunu göz kapaklarınıza, bunu göbeğinize, bunu ebenize falan. Lan dedim çekil bir kenara. <laughs> Bak nasıl da arkasına bakmadan kaçıyor.
Aman ne eğleniyoruz. Eski günlerdeki gibi.
Ne yapayım sen de hep aynı tuzağa düşüyorsun ama. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Bundan sonra burada kalmayacak.
Ama Simay Hanım gelsin.
Ne oluyor be?
Ne oluyor be denmez, günaydın denir.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Sil bakayım onu.
Ya hayır. Ne öyle sen ne güzel uyuyorsun. Ağzın bir karış açık.
Siler misin şunu?
Ya Kuzey.
Ya gel buraya.
Kuzey silmeyeceğim.
Gel buraya.
Hayır hayatta vermem. Sileceksin. Ya. Hayır. Hayır Kuzey. Ya Kuzey vermeyeceğim.
Gel. Ya.
Tamam bir dakika silmeyeceksin.
Ya çirkin lan.
Tamam. Hayır ver.
Ya ver şu.
Ya tamam sileceksin biliyorum Kuzey.
Ya ağzım açık kalmış mı kalmamış mı ona bakacağım diyorum. Başka bir şeye bakmayacağım. Bak geri vereceğim sana baktıktan sonra.
Vermeyeceğim. Hayır. Böyle Ya ver şunu.
Tamam ağzım. Hayır bir dakika dur. Aldım.
Ya çok pisin. Verir misin şunu? Ya verir misin?
Al zıpla buradan al.
Ya Kuzey.
Tamam al.
Ya Kuzey ya.
Tamam zıpla al.
Pislik yapma işte. Ver şunu.
Ya tamam zıpla al. Dur silmiyorum dur.
Tamam.
Dur. Ha.
Silme. Bak.
Bak işte ağzım açık değil. Yok ağzım açık değil al.
Ya Kuzey sakın silme lütfen.
Tamam al sen de kalsın. Ben fırından ekmek almaya gideyim de.
Yok yok yok, şey değil de onu <laughs> ay ya onu Ali bırakmıştı. Ay yok <laughs> seninle hiç ilgisi yok da. Bak nasıl karıştırdım görüyor musun onu? Ama kakao içer misin?
Vay benim başım, vay benim başım, vay benim başım, vay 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 vay.
Ben seni Cemre'ye çok yakıştırıyorum.
Ali. Şimdi ben de sana buradan bir tane yapıştıracağım ha.
Cemre? Cemre?
Cemre!
Aa, Şeref geldi.
Ulan bir projektörümüz eksikti. Hı?
Cemre!
Al. Bu da şimdilik avansı olsun. Geri ödemeyi de 26 Haziran'dan sonra alırım senden.
Anlaştık.